Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Fox TV'nin sevilen dizilerinden olan Zümrüdü Anka dizisinde Serkan karakterine hayat veren Alp Navruz ve sevgilisi Ebru Şam'dan yeni bir fotoğraf geldi. Göründüğü kadar Alp Navruz'un sevgilisi eski model Ebru Şam Kapadokya'da Zümrüdü Anka setini ziyarete gelmiş ve birlikte çekildiği fotoğrafı kendi Instagram sayfasının story bölümünden paylaştı. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı size bırakıyorum arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşça kalın.